HASEL İstif Makinaları İzmir Bölge Müdürlüğü olarak İzmir Bornova'da 1400 metrekare kapalı, 1600 metrekaresi açık olmak üzere toplam 3000 metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz. Temsilciliğini yaptığımız Linde marka ve Baoli marka ürünlerin hem sıfır satışını hem kiralamasını yapmaktayız. Yaklaşık 50 kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Bu 50 kişinin 35'i satış sonrası hizmetler grubunda, diğer ekiplerde muhasebe ve satıştan oluşmakta. Yaklaşık 30 araçla ve 15 saha teknisyeni ile hizmet vermekteyiz. Müşteri gruplarımız temelde gıdacılar olmak üzere bir sürü sektörden oluşuyor. Bizim temel yaklaşımımız palet olan her yeri müşterimiz edinmek. Sektörde her müşteri grubunda varız ve var olmaya çalışıyoruz. Bölgede Linde'nin depo içi ekipmanları, warehouse ekipmanları dediğimiz akülü istifleyiciler, akülü transpaletler, reach trucklar ve akülü forkliftler en çok tercih edilen modellerimiz. İki ayrı departmanımız var satış ve kiralamanın satış sonrası hizmetler ayağında. Her iki departmanda da 6'şer servis aracı ve 8'er tane servis teknisyeni ile sahada hizmet veriyoruz. Büyük olan kiralama operasyonlarımızın 4'ünde sabit teknisyenlerimiz mevcut. Genel hatlarıyla böyle. Satışta da kiralamada da bizlerin müşterilerimize temelde anlatmaya çalıştığı şey pahalılık kavramı. Linde bu anlamda ürün kalitesi ve verimliliğiyle bizim açmaya çalıştığımız bu pahalılık kavramına çok büyük destek veriyor. Piyasada genel durum kiralama fiyatlarında da satış fiyatlarında da Linde'nin pahalı olduğu yönündedir. Ama burada biz ve ekibimiz pahalılık nedir, ucuzluk nedir kavramını detaylandırıyoruz. Makinenin uzun ömürlülüğü ve verimliliğiyle birlikte Linde tam aksine en ucuz makinedir. Bizler piyasada kendi kiraladığı ve sattığı malı kendi ithal eden, satışını ve kiralamasını kendi yapan ve satış sonrası hizmetleri kendisi yapan, yani bu üçlü sac ayağını tek bir bünyede birleştiren tek firmayız. Bu sebeple müşterilerimizin özellikle satış sonrası hizmetler kanadında her türlü ihtiyacını 7/24 karşılıyoruz. Sürdürülebilirliğimiz ve 7/24 hizmetimiz en önemli farkımız. Müşterilerimize hem kendi adreslerinde hem de bölge müdürlüğü adresimizde gerektiğinde hizmet veriyoruz. Satış ekibimiz birer danışman sıfatıyla çalışmaktadır ve bu doğrultuda düzenli eğitimlere tabi tutulmaktadır. Satış ekibimizin en temel farkı ve özelliği müşterinin talebine göre hareket etmek değil, müşteriye doğru ürünü tespit etmek ve doğru ürünü satmaktır. Bu anlamda en önemli farkımız da budur. Yaklaşık 35 yıl geçen bir süredir şirketimiz Türkiye'de bir dealerla bir markanın en uzun evliliğini gerçekleştirmektedir. Bu manada emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma, yönetimime, şirketime çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte daha nice yıllara, nice büyümelere diyorum.